Hepinize merhaba. Suner Doğan YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size tasarım bana ait olan bu güzel kare lif modelin yapımını göstereceğim. İlk önce yakından bakalım. Bu şekilde modelim. Kullanışta güzel bir model oldu. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Ben de değerlendirdim kalan iplerimi. İstediğiniz boyuta göre de örebilirsiniz. Bu şekilde modelim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen bu güzel modelimizin yapımına başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim başlarım. 7.1.3 milim kullanıyorum. Tığ numaram. 3 tane zincir yaparak başlayalım. 1, 2 ve 3. ilmeği uzatıyorum. Alttan herhangi bir zinciri buraya fıstık yapıyoruz. Bu şekilde yaptım. Kapatıyorum bir zincir bu şekilde tekrar buraya devam ediyorum. Böyle tutuyorum. kapatıyorum üst üste fıstıklar yapmaya devam ediyorum 4 tane oldu 1 zincir, 5. yapıyorum bir zincir altıncı yapıyorum bunu da kapatıyorum bir zincir yedinci yapıyorum bunu da kapatıyorum bir zincir yapıyorum sekizinci yapıyorum kapatmıyorum bunu kapatmıyoruz kutu teknikli yapacağız bir iki tane bırakıyorum buraya bu şekilde ikisini bir kapatıyorum devam ediyoruz bir zincir yaptım bu şekilde ikili kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz buraya bir tane yan tarafa şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet bu şekilde ikili kapatarak devam edelim. Evet devam ediyoruz. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane. Yan tarafı yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Buraya bir ve yan tarafa, yine ikisini kapatıyorum. Yan yana altı tane fıstığımız olacak. yine bir, bir zincir yaptım. Buraya bir tane, yan tarafa, ikisini kapatıyorum. Evet sonuncuyu da kapatalım. Buraya bir tane. Sıra sonu burası. Buraya da bir tane yapıyorum. Bu şekilde ikisini kapatıyorum. Evet sıra sonu böyle olacak. Yan yana 6 tane fıstığımızın olması gerekiyor. 2, 4, 6 tane. Şimdi dönüşleri yapalım dönüşlerde bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir tekrar yapıyorum. Kapatmadan yan tarafı yapıyorum. Bu şekilde ikisine bir kapatıyorum. Evet ikili kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Yine yan yana 6 tane fıstığımız olacak. Dönüşleri aynı gösterdiğim gibi yapalım. Bu şekilde örmeye devam edeceğiz. Sıra sonumuz burası oluyor. Sonra tekrar geri dönüş yapalım. Aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam edelim. Evet ben bu şekilde tamamladım. 1 2 3 4 5 6 sıra örüyoruz. Zaten 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane de böyle yan yana fıstıklarımız olmalı. Yani 6'ya 6 altı şeklinde eni ve boyu. Şimdi burada ipimi keseceğim. 1, 2, 3 zincir yaptım. Bir aşağı inip böyle keseceğim ipimi. Evet bu şekilde tamamladık. Şimdi beyaz ipimi alıyorum. Sadece bu iki kenar arasında git gel yaparak örmeye devam edeceğiz şöyle ipi koparttığım yer burası buradan beyaz ipimi sabitliyorum buraya sabitledim şimdi yıldız tekniği ile çalışacağız iki sıra yıldız tekniği ve iki sırada kutu tekniği ile devam edeceğiz bir tane yapıp kapattım bir zincir yapıyorum buraya bir tane en başa tekrar yapıyorum ikinciyi kapatmıyorum yan tarafa üçlü kapatarak devam edeceğiz bu şekilde üçünü bir kapatıyorum bir zincir yaptım buraya bir tane aşağı yapıyorum yan tarafa yapıyorum bu şekilde üçünü bir kapatıyorum Evet üçlü kapatarak buraya kadar geliyoruz üçlü kapatarak buraya bir aşağı yapıyorum yan tarafı yapıyorum üçünü bir kapatıyorum Evet üçlü kapatarak köşeye kadar gelelim orada köşe yapmamız gerekiyor farklı bir işlem onu yapacağız birlikte Evet üçlü kapatıyorum. Bir kere daha kapatalım üçlü olarak. Buraya bir aşağı yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Evet köşeye kadar geldik. Şu an köşedeyiz. Şöyle sayalım 2, 4, 6 tane yan yana fıstığımız var. Köşeye geldik. Şimdi burada köşe yapacağız. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum, tekrar yapıyorum. Kapatmadan buraya yapıyorum. İkinciyi buraya yaptım. Üçüncü ise tekrar köşe yapıyorum. Bu şekilde Üçünü bir Kapatıyorum Burada bir köşe oluşturduk Bir zincir yapıyorum Buraya bir tane Şimdi köşeye tekrar yapıyorum ikinciyi Yan tarafa döneceğiz Üçüncü ise Buraya Yan tarafa yapıyorum Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum Evet üçlü kapatarak diğer köşeye kadar geleceğiz bu köşede böyle bir iki üç tane fıstık olmalı Evet devam edelim üçlü kapatarak aşağıdaki köşeye kadar gelelim dönüşleri göstereceğim Evet üçlü kapatarak dediğim gibi devam edelim. Köşeleri böyle yapmayı unutmayalım. Evet bu şekilde sıra sonu burası buraya kadar geldim. Dediğim gibi sadece iki kenar arasında örmeye devam edeceğiz. Şöyle sayalım. 2, 4, 6, 7 tane burada var. Yine aynı şekilde buradan sayıyorum. 2, 4, 6, 7 tane burada var. Orantılı bir şekilde olması gerekiyor. Böyle. Şimdi dönüşleri göstereceğim. Yine üçlü kapatarak köşeye kadar yukarıdaki köşeye kadar geleceğiz. Dönüşlerde bir tane yapıp kapatıyorum bir zincir. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan en başa tekrar yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Yan tarafa yapıyorum bu şekilde üçlü kapatıyorum üçlü kapatarak devam edelim buraya bir tane aşağı yapıyorum yan tarafı yapıyorum üçünü kapatıyorum Evet üçlü kapatarak yine buradaki köşeye kadar burası köşe oluyor yukarıdaki köşe buraya kadar üçlü kapatarak gelelim Evet yukarıdaki köşeye kadar geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane üçlü kapattık. Şöyle yukarıdaki köşede burası oluyor. En son buraya üçlü kapattım. Şimdi burada yine aynı şekilde köşe uygulaması yapacağız. Şöyle yakından göstereyim. Şurası köşe olduğu belirli zaten. Üçlü kapatarak yukarıdaki köşeye kadar geldik. Şimdi köşe uygulaması yapıyoruz. Bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir zincir Tekrar yapıyorum. Kapatmadan buraya yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Köşe yapıyorum. Buraya. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Tekrar bir köşe oluşturduk. Devam ediyoruz buradan buraya. Bir tane yapıyorum. Aynı köşeye tekrar yapıyorum ikinciyi. Yine aynı şekilde 1 2 üç tane fıstık olmalı köşelerde. Ve yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde. Üçünü bir kapatıyorum. Evet dönüşü yaptık. Şimdi şunu kapatarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Buraya bir aşağı yapıyorum. Şöyle yan tarafa yapıyorum üçlü kapatıyorum Evet köşe yaptığımıza göre yine üçlü kapatarak buradaki sıra sonuna kadar üçlü kapatıyoruz Evet tekrar sıra sonuna geldik şimdi 2 4 6 8 tane burada var ve yine aynı şekilde Buradan başlıyoruz. 2, 4, 6, 8 tane de burada var. Orantılı bir şekilde böyle devam ediyor. Şimdi tekrar ip değiştireceğim ben. 3 zincir yapıyorum. Bir aşağıya iniyorum. İpimi öyle kopartıyorum. Evet. Şimdi ringa de yapabilirsiniz. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz. Buradan tekrar köşeden başlayacağım. Şimdi de ikili kapatarak devam edeceğiz. Hemen yapalım birlikte. Buraya ipimi sabitledim. 3 zincirle sıkılaştırdım. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan yan tarafa yapıyorum bu sefer. İkili kapatacağız çünkü ikisini bir kapatıyorum bu şekilde. Şimdi tekrar buraya bir tane yan tarafa yapıyorum. ikisini kapatıyorum. Buraya bir ve yan tarafa diyerek yine yukarıdaki köşeye kadar gelelim yukarıdaki köşeyi birlikte yapalım Evet bu şekilde ikili kapatarak buradaki köşeye kadar buraya kadar ikili kapatarak gelelim Evet ikili kapatarak buradaki köşeye kadar geldik sayalım 1 2 3 4 5 6 7 8 tane ikili kapatmışız şimdi burada köşe yapacağız buradaki köşede farklı oluyor bir tane yapıp kapatıyorum bir zincir yapıyorum tekrar yapıyorum kapatmadan buradaki köşeyi tekrar yapıyorum ikili kapatmadaki köşemiz de böyle olacak bu şekilde ikisini bir kapatıyorum bir zincir devam ediyoruz buraya bir tane yan tarafa Bu şekilde yine ikili kapatıyoruz. Evet, ikili kapatarak tekrar buradaki sıra sonuna kadar buraya kadar geliyoruz ikili kapatarak. Şöyle tekrar köşeye göstereyim. Köşeleri bu şekilde yapıyoruz. ikili kapattığımız yerlerin köşelerini böyle yapacağız. Üçlü kapattıklarımızı da aynı böyle gösterdiğim gibi yapalım. Tekrar geri dönüş yapalım. Dönüşleri biliyorsunuz. Köşeye kadar tekrar gelelim ve köşe yapacağız tekrar. Evet yukarıdaki köşeye kadar tekrar geldik. Burası ikili kapatarak geldiğimiz köşe oluyor. Şimdi tekrar köşeyi tekrar göstereceğim. Bir tane yapıp kapatıyorum bir zincir tekrar yapıyorum buraya kapatmadan buradaki köşeye tekrar yapıyorum bu şekilde ikisini bir kapatıyorum Evet tekrar bir köşe oluşturduk bir zincir yapıyorum tekrar devam ediyorum ikili kapatarak buraya bir tane yan tarafa ikisini bir kapatıyorum Evet bu şekilde kaşı oluşturduk tekrar buradan başlayacağız üçlü kapatarak buradan başlayacağız şimdi tekrar sıra sonuna buraya kadar gelelim ipimizi kopartalım tekrar buradan başlayalım üçlü kapatarak yine buradaki köşeye kadar buraya kadar üçlü kapatıyoruz ve buradaki yapmış olduğumuz köşelerin aynısını buraya yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi istediğimiz büyüklüğe gelirseye kadar örelim. İki sıra yıldız tekniği, iki sıra kutu tekniği ile bu şekilde örmeye devam edelim. Evet bu şekilde ben istediğim büyüklüğe gelirseye kadar ördüm ve kenar arasında yapmaya başladım. Kalan ipleriniz varsa değerlendirebilirsiniz bu modelde. Gerçekten kullanışlı güzel bir model oluyor. Böyle benim için boyut olarak bu kadar ideal. Şimdi kenarıyla devam edelim. Güzel bir kenar oyası yapacağız hep birlikte. Ben zaten yaptım çok azını. Sizinle birlikte yapacağız. Modelim böyleydi. Tasarım bana ait bir model. Şöyle göstereyim. Kenar oyasında herhangi bir köşeden başlayınız. Fıstık yapın, kapatın ve şimdi hemen birlikte de yapacağız. Kenar arası da şöyle çok güzel bir model. Hem de kolay bir model. Şimdi birlikte de yapacağız zaten. Şuraya örümceğimizi tekrar yapalım. Orta boy. Örümcek yapıyorum. Hemen Buraya fıstık yaparak geçiş yapıyorum. Şimdi köşeden başladığımızı varsayarsak fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir, ilmi uzatalım orta boy örümcek, küçük olmasın. Kapattım. Hemen yan tarafa sabitliyorum. Bir zincir tekrar ilmi uzatalım, örümcek yapalım orta boy ilmek aldık fıstık yaparak geçiş yapıyoruz kapatıyoruz bir zincir tekrar orta boy örümcek hemen yan tarafa sabitliyoruz bir zincir orta boy örümcek ilmek alıyoruz sık yaparak geçiş yaptık kapattık bir zincir örümcek sıranın sonuna geldik bir zincir yine örümcek buradaki fıstığın üzerine sabitliyorum bir zincirle burada artık ipimi kesiyorum Evet bu şekilde modelimin sonuna geldiğim Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım harika çok güzel bir model oldu kullanışlı bir model oldu modelim böyleydi Kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın.